Mübarek koçtan haberin aldım, İsmail'in enen kurbanıdım ben. Dört kimse kurbanını geriden ala, getire meydana canlar doğaya durana. Zikrin üst zikir doğana, zimamın sürene, oku tekbirini gerçek hüdem. Oku tekbirini, bıçağını vur, etimi kazanana kanım eyle sığınır. Zira sır hakta durur, senden eyle sığınır. Hak Muhammed Ali'ni böyle der diyor. Kurbanın postunu getir meydana, Şah Hasan Hüseyin'imin Zeynel'i cana cana. Bakır ile girdin gidik kazana, eridik kürede oldu hal diyor. Cafer ilmim hikmetinim kitabım okur, bülbül olmuş dostun bağında, bülbüller şakınır. Ehlin irfana da binir, delilin yakın, müminlerin aynası Nur Rıza diyor. Kazım Musa Rıza'na can ile canan, takin ile nakidur, nuş edip yutan yutan. Hasan'ıl askerini bu hale gelen, Mehdi bu alemde oldu sır diyor. Çok iş vardı o kurbanın aşında, hesap onun yüreğinde başında. Ehlin irfan cem olmuştur başında, sakiler çağırır kadeh sun diyor. Sultan Hatay'ın bener gerçek velisin, sakiye sunan pirim halisin halisin. Rehberen armağan neyledirsin, Gamberler ser diyor, sofra bu diyor. Erenler evliyalar, kırklar yediler, on iki imamın kurbanıyım ben canım.
İkinciye mi?
Oku tekbirimi yönüm kıbleye, on iki imamın kurbanıyım ben.
İkinciye geçti. Türkçe mi?
Çok şakalak koçlar ile yayıldım, hak emretti gökten, yerde duyuldum, duyuldum.
Ama hakka geliyor. Biriniz dürtükleyin onu. Var mı devamı? Hı? Devamı. Kurban ya.
İbrahim'in sürümü süne sayıldım, on iki imamın kurbanıyım ben. Yılda çok kere tüyüm kırptılar, neticimi tike tike paren ettiler, ettiler. İbrahim'in sürümü üstüne kattılar, on iki imamın kurbanıyım ben. Anam kısır koyun, atam Cebrail, nefesten halk oldu, ümmete kayıl. Belinde bıçaklar kalkınca soyun, on iki imamın kurbanıyım ben. Şahatayım der ki, kanın dışarı dökmeyin, hak için ölmeye kana sevet çekmeyin. Pirim gelmeyince poz, dumdan çıkmayın, on iki imamın kurbanıyım ben. Destur canlar.